Selamlar, selamlar, selamlar. Yine ben. Yine bir vlogumsu bir video olmayacak bu. Hani daha önce çekmiştim ya. Odam falan karanlık zaten. Direkt dışarıdan geldim, video editliyorum. Dedim başına hemen bir video çekeyim. YouTube'a 200. videomu atıyorum. Evet. YouTube'a 200. video geliyor. Yani uzun zaman oldu benim bu işlere başlayalı. Yani istediğim konulara gelemesem de hala kararlılıkla devam ediyorum. 3 yıldır da Twitch'te canlı yayın açıyorum. Şimdi bu Twitch'te bu 3 yıldır yayın açıyorum ya. İlk 2 senesinin böyle karman çorman bir derlemesini yaptım. Yayıncılık hayatımın ilk 2 senesinin nasıl geçmiş? Bakalım, izleyelim nasılmış. Bu arada Twitch'e de beklerim. Onun dışında yayınlara beklerim zaten. Yani beni YouTube'dan tanıyorsanız no, aslında ben yayın yapıyorum. YouTube'da çok video ağırlık vermiyorum. Ama vermeye çalışıyorum. 200. video olmuş bile. Yani öyle. İyi seyirler.
Kanka şeyden konuşunca yine ses dönüyor bana. Lazım.
Spike planted.
One enemy remaining.
Helal be, helal.
One enemy remaining.
One dead.
One enemy.
Geri. Yok yok, tamam kazandım.
One enemy.
Ayağa kaymış.
Odin alıyor bir de.
Nerede bu ya?
Solum var. Helal abi.
Lan beni kör ettin. Körken indir.
Helal Ertuğ.
Durun şunu da ben alayım.
O da mıydı?
Şurada şurada.
Sal sal sal. O aa. Kardeşim ne yapıyorsun sen ya?
Kanka.
Bir tarafta. Bak kör et.
One enemy remaining.
Helal be.
Arka
One enemy remaining.
O da şurada.
O da hukkadaydı kanka. Sağ tarafında.
Arkanda.
One enemy remaining.
Bunun abi.
One enemy remaining. Left.
Kanka adam orada.
Vur amına koyayım.
Oğlum adam ne ara geçti oraya?
Helal.
One enemy remaining.
Biz sövmeden de söveriz çünkü. Bak tam bir kontrakulayım.
Oo, bak bu kötü oldu.
Welcome to San Andreas, I'm CJ from Grove Street, land of the heinous gangbangers and cold heat. In Los Santos, neighbors get no sleep, beefing with anybody competing, even police. Four deep in the green rag with gold feet, blast with the flag on the strap. That's OG. Stay in shape, hit the gym, lift the weights, get super cutter, big and buff.
Like fraudulent teens, this place getting homely. Be there if you phone me. I'm with you all the time. But I don't think she likes me no more. It's playing on my mind. Don't go. I give you all my time. But you ain't felt alright in so long. There's something in your
Yokluğunda la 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 la. Ay çok güzeldi.
Gülen surat.
Emin misin gülen surat diyor. Ve gençler, ben bu anın anı rozetini dağıtıyorum. Uyurum. Ben yine uyurum. Yani her türlü uyurum ben.
Ne kaldıysa hatalarımdan.
Ünlem su. Su getirse yok artık derdim. O kadar da değil ya. Yandan el çıkıyor değil mi? Ama ben tek başıma yaşıyorum. Bir anda ben de hasiktir lan oluyorum. <laughs> Değil mi? Ünlem su yazıyorsun bir anda siktir. Değil mi? <laughs> Lan ben tek başıma yaşıyorum. Alıyorum bir de ilk başta yudumluyorum, sonra hasiktir oluyorum. Kameraya bakıyorum, titriyorum böyle elimde su bardağıyla. Bak ben de yapayım mı? Bak bak bak.
Ne değişik birisin Nisa, değil mi ya? <laughs> Değil mi ya? Bir anda keşke denizaltı olsaydım dedi ya. Suyun içine giriyor denizaltı, o yüzden mi, yoksa denizaltının içine insanlar giriyor? Denizaltının içine insan mı giriyor? Girmiyor mu? Kim kullanıyor denizaltını? Uzaktan kumandalı mı zannediyorsun sen denizaltını? Denizaltının içinde he deniz atı yazmış. <laughs> Evet, okey, deniz atı yazmış. Ben onu denizaltı... Ertuğ Bey el salsana. Salladım, geldi mi? Kendine gider. Bu şarkıya şu gider. Uzi makine açtı ya. Abi hoş geldin, hoş buldum. Ya ya. Tabii.
Aa, zurna dürümüm geldi. Bekleyin.
Ben müzik grubuna katılmak istiyorsun. Oy, kite machine miyim ya ben? Öleceğim.
Tek teker niye bu?
Dur, elini de şöyle yap. Öyle bir ceset bulduk. Ceplerini ara. Parayı al. Ölülerin paraya ihtiyacı olmaz. Bunda ne diyor? Audio diyor. Başka USB konektörü yok mu? Bu ne?
Ben. Aa, benim ok geri geldi. Sen mi yolladın yoksa?
Abi. Abi bu nedir ya? Alt F4'ü bas.
Ha, çok garip oldu. Bebeğim sakin ol, sen Şimşek McQueen değilsin. Ben Şimşek McQueen'im kardeşim. Kaçao. 285 dümdüz 285'e duvara tosladık. Ben buradan nah hayatta kalırım. Hadi Bilal'in götü için. Nereye kaç. Aa, nice abi, Outlast zamanı. Bilal. Ben buradan WhatsApp açsam ana ekranda mı açılacak? Evet. Kaç.
Ah! Lan! Ah! Lan! Sen daha dur. Daha korkmaya başlamadın abi sen. Ya ne diyorsun sen ya? Ah! Varmış. Ha. Karakter niye böyle nefes almaya başladı ya? Tam açacağım. Açayım mı kapıyı? Açtık. Ay. Bu minicik ki. Bütün kafası ağzıma sığıyor. Ta orada öldüm ya. Ay. Yiyeceğim ya tipsiz. Dünya fani, ölüm ani. Bir kerecik versen ne olur yani? Cem'i boğazlıyorum böyle. Orada. Can çekemedim.
1-200 can nice. Oo. Ne anladım ben bu işten? Alo. Alo.
Abi şu iskelete bak. Ne bileyim hayatımın özeti bak. Işık mı görüyorum orada? Ha ışık.
Işık.
Işık.
Çıktık.
Abi.
Çıktık abi.
Abi.
Çıktık.
Ah. Then get the fuck out of here. Alright? Bu arada göstereyim. Mutlu musunuz şu an? Bak arka tarafı da nasıl topladım. Bak. Mutlu musunuz? Yamuk toplamışım. Yapacak hiçbir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Böyle böyle kalacak abi. Yapacak hiçbir şey yok. Mutluyum ama.
Her topuzuna bir bit benden.
Her topuzuna bir yüzer bit diyor. Cansın, kesene bereket gülüm, kesene bereket. Kaptanım gelme bana öyle. Bu sana geliyor. Bu sana gelsin.
Vallahi izlerken ben de <laughs> duygulandım. Güzeldi. Arada tabii öyle şamatalıklarım, şımarıklıklarım oldu. Ya tabii yani yeni yayıncıydım. Yapacak bir şey yok. Biz de burada pişmeye başlıyoruz yavaş yavaş. Daha hala daha olgunlaşmış değilim ben bu yayıncılık işinde. Daha kendimi geliştireceğim. Yani. Neyse. Bir sonraki YouTube videolarında ve önümüzdeki yayınlarda görüşmek üzere. Şu anlık akşamları 8-12 arası ya da 9-12 arası gibi böyle akşamları bazen gece 1'e de sarkabiliyor. Akşamları YouTube'da Twitch'te canlı yayındayım. Beklerim tekrardan. Bu arada yani gerçekten güzel zaman geçirdim. Hem bu YouTube platformunda sizinle yorumlaşarak. Yani çünkü canlı olmuyor YouTube. O yüzden pek alışık değilim. Böyle hemen işte ya ben bir şey yaptım hemen sizden tık diye geri dönüş alamıyorum. Hatta yeri geliyor bazen ben tek oturuşta 5 bölüm falan çekiyorum. Yorumlara 5 bölüm sonra anca cevap verebiliyorum canlı olarak video içinde. O yüzden ben canlı yayına daha okeyim ama canlı yayın yapıyorsun bitiyor kayboluyor ama YouTube'da işte bu video gibi yıllar sonra bile geri dönüp izleyebiliyorsun, duygulanabiliyorsun. Zaten ben yani orada gördünüz 20 takipçili 30 takipçili olduğum dönemlerden bile klipler koydum. Yani bir tık duygulandım tabii yaparken. Ne yalan söylemeyeceğim. Yani burada da biz bizeyiz zaten kaç 200 küsür abonem var YouTube'da da. Öyle. Ama izlerken keyiflendiğinizi biliyorum. Tabii. Neyse kaptanınız kaçar. Görüşmek üzere. Bay bay.